Herkese tekrar merhaba. Delicesine bitenlerim birikmiş ya da bana öyle geliyor bilmiyorum, böyle fazlalık fazlalık geliyor. Hemen hepsinden şöyle bir bahsedeceğim. Böylece bu çöplerden de kurtulmuş olabileceğim. Çünkü bizler çöp biriktiren manyak insanlarız. Ee, Talia markasını ilk defa denedim. Bu bir vücut şampuanı. Daha doğrusu bu bir set. Bir etkinlikte gelmişti. Muhteşem bir kokusu var. Bendeki Fig Dream. Ee, Fig Dream Dandelion. Yani incirli mincirli böyle meyvamsı. Bana çocukken çiğnediğim bir sakızı anımsatıyor. Şu anda piyasada bulunmayan böyle tipi tip değil de çocukluğumda onun için böyle çok mutlu mutlu kullandım. Ee, vücut, vücut şampuanı, yani duş jeli olan bitti. Şampuanı hala kullanıyor. Şampuanı benim saçıma sürekli kullanım için uygun değil ama ara sıra kullanmak için uygun. Yani e, daha mesela yağlı saç için kurutucu şampuanlar falan kullandığımda arada bunu da kullandım. Onun için memnun kaldım. Bu neymiş? Ferahlatıcıymış. Beğendim kokusunu özellikle. Ee, Pedikit'in Keratin Socks. Ayaklarım çok kötüydü tatile gitmeden evvel. Bu pedikür kitlerinden aldım. Güzel yumuşatıyor ama o anki hani benim çok yoğun sorunuma bir e, hani sorun çözecek kadar değil. Bu ayaklarınız çok kötü durumda değilken e, böyle hani o ayaktaki etleri metleri almak için, pedikür yapmak için, kütiküllerinizi temizlemek için pratik. Bunun manikür olanını da çok seviyorum. Bunun içini pamukluğuma boşalttım. Kuriduat'ın e, pamukları fena değil. Normal pamuk yani, çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Kenarları dikişli gibi gözüküyor ama çok da böyle dağılmaya müsait gibi. Yine de kullanılıyor yani, kötü değil. Küçük bir sıkıştırılmış bir paket ellilik tatile giderken aldım. Bir top coat bitirdim. Kendimle gurur duyuyorum. Daha doğrusu aslında buna da bitirdim denebilir mi? Denebilir herhalde. Çünkü iki üç şişe birden açmışım bunlardan. Açık olan diğer iki şişeye bunun içinde kalmış olan bir miktarı boşalttım. Bu tamamen boşalmış oldu. Bir başka bitirdiğim ürün. Bunlar biraz kirli gözüküyor. Özür dilerim. Hatta üstünde saç var, alayım. Çünkü banyoda dura dura bir acayip olmuşlar. Bence dünya üzerindeki saç kremli, en güzel saç kremleri şu saç boyalarının içinden çıkanlar. Şöyle iki tane var. Bunlar ikisi de L'Oreal Excellence'in. Biri krem, biri Intense serisinden. Hatta bunun içinde biraz daha var ama artık çıkmıyor. Şişeleri çok dandik çünkü, yani kolay çıkmıyor dandik derken. Çok çok güzel yumuşatıyorlar. Yani boyadan sonra saçınızda hiçbir kuruluk yapmıyorlar. Krem olarak çok güzeller ama ayrı satılan saç kremleri böyle olmuyor. Ben bunları çok severek kullandım. Bir başka çok severek kullandım ve ambalajı çok kötü gözüken, şöyle uzaktan <laughs> göstereyim. Klore'nin e, saç maskesi bu, magnolyalı falan.
Kokusundan çok memnun kalmasam da yapısı, saç yumuşatması, ağırlık yapmaması harika bir maskeydi. Çok çok severek kullandım. Bir kötü yanı vardı. Kapağı, üst kapağı şu anda yok, görüyorsunuz. Üst kapağı duş içinde yere düşmemesine rağmen böyle şey gibi, ne denir, yapboz parçaları gibi pıtır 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 önce kenarlardan sonra üstü şeklinde parçalandı. Tabii öyle olunca içine su girme riski falan oldu. Biraz kullanımı benim için zor olsa da üründen çok memnun kaldım. Benim sürekli aldığım e, oje düzeltme kalemleri, bu da olabiliyor. İşte başka Rossmann'da var. E, Watsons'da Kuridvat'ın olanlar var. Hangisini bulursam onu alıyorum. Bir ara bayağı bir depolamışım. Onun için uzun süredir almama gerek kalmıyordu ama şu anda sonuncudayım. Bu da bittiği için. O sonuncu da biraz kurumaya meyil etmiş durumda. İlk fırsatta oje, oje kurutucu, oje düzeltici kalem almak durumundayım. Bitmiş bir pudram var. Hemen göstereyim. Severek kullandım. Elar markasının Deluxe serisinden bir pudraydı bu. Uzun sürede severek kullandım. Ne kadarmış bu? on iki gramlık koskoca bir ürünmüş. Ambalajını çok sevmiyorum çünkü bunlarda böyle parmak izi oluyor. Severek kullandım. Bir başka biten ürünüm. Tamamen bitmese de benim için e, görev <laughs> süresini doldurdu diyebilirim. Flormar'ın e, bu kapatıcı paleti. Daha evvel de söylemiştim, ben bu palet içinde sadece şuradaki yeşili kullanıyorum. O yeşilden de memnunum açıkçası. Elimde galiba bir tane daha yeşil şey var. Ama o çok eski. Inglot'un bir yeşil kapatıcısı. Yeşil bu arada kırmızılıkları kapatmaya yarıyor. Yüzümdeki sivilcelerden oluşan kırmızılıkları kapatmak için kullanıyorum. Diğer hiçbir şeyini, rengini kullanmıyorum. Bunu e, atmak da istemiyorum. İçinde dört tane ürün var diye ama böyle kullanılmış bir şeyde birine şey yapamam. Çok çevremde olan, samimi olduğum, bunu kullanabilecek bir arkadaşıma vereceğim. Onun için bunu atmıyorum ama benim için süresini doldurdu. Bu yeşili için tekrar alır mıyım bilmiyorum. Golden Rose da böyle bir palet çıkarmış. Onu belki denerim ya da bundan da tekrar alabilirim. Çünkü yeşil bir kapatıcıya ihtiyacım olacak. Devam ediyorum kaldığım yerden. Bu ıslak mendil Benri'nin. Bunlar hakkında artık fazla konuşmayacağım. Ee, Uni ıslak mendil. Benri kare pamuk. Uni makyaj temizleme mendili. Onları geçtik. Şimdi Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyu. Severek kullandığım bir ürün. Ee, şu anda yağlı olanı, çift fazla olanı kullanıyorum. Onu daha fazla seviyorum. Çok güzel göz makyajını da çıkartabiliyor. Bunu da özellikle fırça temizlemede kullanıyorum. Herhalde bir iki üç tane daha bir yedeğim var. Böyle bir acayip bir indirimde beş altı tane depolamışım bunlardan. Yağlı olanından da bir yedeğim, yedeğim var. Severek kullanıyorum. Madecassol krem bitirmişim. Bunu da e, Niçin kullandım hatırlamıyorum. Ha, ayak kuruluklarında falan bir sürü kremi karıştırıp öyle bir şey yaptım. Ondan sonra Lapitak topuk kremi güzeldi. Ee, bu da Lapitak'ın ayak bakım kremi. Bu da güzeldi. Lapitak'ın ayak ürünlerinden memnunum. En sevdiğim aseton son zamanlarda. Bunun şişesini atmasam aslında çok mantıklı olur. Ee, hem çok büyük olmadığı için seviyorum. O büyük şeyler zor oluyor kullanması. Hem de bu da iki yüz mililitrelik gayet e, güzel çıkartıyor. Çok katlı sürülmüş koyu renk ojeleri bile tırnak ve tırnak etlerine zarar vermeden kolayca temizler diyor. Memnun kaldım. Hatta e, şey böyle tırnakları sanki biraz beyazlatıyor gibi bile geldi. Belki bana öyle gelmiştir bilmiyorum ama gidip alıp alıp alacağım e, budur. Şimdilik bunu kullanıyorum. Niye çöpe attım bilmiyorum. Alırım oradan. E, Nivea'nın e, şeylerini... Niye bu, bu, bugün bu kadar ı, ı, ığlıyorum? Yeterince kahve içmedim sanırım. Powder Touch kokusunu da çok seviyorum. E, Nivea'nın e, şeylerini seviyorum. Deodorantlarını. Gidip gidip Nivea'ları alıyorum. Şu anda mesela Nivea'larım bitti. Şey kullanıyorum. Dove kullanıyorum. Ondan memnun değilim. Gidip yine bunlardan alacağım. Yalnız artık dikkat etmeye çalışıyorum. Bunda var mıydı bilmiyorum. Şu anda göremiyorum ama bunların da alüminyumsuz olanları var. Onlardan almaya çalışacağım bundan sonra. Bir başka deodorant. Çok memnun kalmadım. Gratislerde satılıyor. Soft and Gentle. Bittiğine çok üzüldüğüm bir ürün. Çünkü devamı yok. Buna benzer kokular piyasada var. Body Shop'ta falan da var. Bende de var. Çünkü ben gül kokusu hastasıyım ama bunu çok çok keyifle kullandım. Bir de bu bana hediyeydi. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşımdan. Onun için çok çok keyifle kullandım. Bayılıyorum kokusuna. Çıkar mı acaba bir kere daha? Bir kere daha sıkabilir miyim? Ha, şurama sıktım. Çıkmadı çıkmadı orama çıktı. Neyse, çok sevdiğim bir kokuydu ama Body Shop neden bilmiyorum. Ben sevdiğim için herhalde bunu Body Shop diyorum. Yves Rocher bunu artık üretmiyor. Ben de benzerleriyle devam edeceğim tabii ki. Hayatımda her zaman bir gül kokusu olması lazım. Ee, bu ne? Ee, Flormar'ın, ben de görmüyorum çünkü ışık vuruyor ürünlerin üstüne. Flormar'ın Cleansing Water'ı, yani bu miseler yüz temizleme sularından pahalıydı diye hatırlıyorum. Yani çok ucuz değildi. Daha doğrusu şöyle, bu yüz elli mililitrelik bir ürün. Ee, Garnier'i falan çok daha, hele indirimlerde çok daha uygun fiyata alabilirsiniz. Garnier'den falan da daha güzel değildi. Hani rastlarsanız bunu alayım mı derseniz Garnier'i alın derim. Maybelline Lash Sensational maskarası, ambalajı falan çok güzel olanlardan.
Çok çok bayılarak kullanmadım. Çok kötü de değildi. Maybelline'in maskaraları genelde güzel ya da orta ayar oluyor. Ben özlediğime karar verip yeni olarak Rocket'i aldım. Bu da zor çıkan bir maskaraydı. Rocket de zor çıkan bir maskara. Sanırım e, Rocket daha bile zor çıkıyor olabilir, bilmiyorum. Daha doğrusu Rocket tamamen gözlerden çıktıktan sonra bile sanki bugün fark ettim. Böyle kirpiklerim daha bir sert kalıyor gibi geldi. Bir süre daha ya, ama Rocket'in etkisine bayılıyorum. Bundan daha güzel. Bundan da elimde bir tane daha yedek var. Ee, bilmiyorum, gidip bir daha bundan kendim almam ama Rocket'ten alırım. İki tane vedalaştığım ojem var burada. Ee, ömürlerini doldurmuşlar. Golden Rose'un Rich Color serisinden yirmi üç numara. Tamamen bitmemiş ama iyice kurumuş ve ağırlaşmış yapısı. Ne diyeyim buna, böyle vişnemsi kırmızımsı bir renk. Bir diğeri de bu bitti artık. Yani yapıştığı için şey gözüküyor ama hiçbir şeyi yok. Yani inceltici koyduğumda da şeyini kaybetmiş durumda. Golden Rose'un Karnaval serisinden çok güzel mavili sarılı simli bir ojeydi. yirmi bir numara. Elveda. Isana'nın makyaj temizleme çubuklarından bitirmişim. N Y C'nin Big Bold maskarası fena değildi yani. Çok muhteşem diyemem ama fena değildi diye hatırlıyorum. Çok da emin değilim. Kullanırken çok şikayet etmemiştim, öyle diyeyim. Kocaman fırçası olanlardan bu da. N Y C'nin daha evvel denediğim maskaralarına göre fena değildi. Bitirdiğim ve sürekli gidip aldığım bir ürün. Ama şu anda bu bile fayda etmiyor. Elimde bir tane var. Rimmel'in Nail, No-, Nail Nurse tırnak zırıltısı bakım için. O kadar kötü ki bu iki tırnağım böyle ortasından kırılıyor artık aşağı doğru. Diğer tırnaklarımda bir sorun yok. Şu ikisi. Herhalde klavyede en çok bunu kullandığım için, bütün gün yazı yazdığım için mi bilmiyorum. Şu iki tırnağım bana ihanet ediyor. Artık onlara başka türlü bakımlar uygulayacağım. Bilmiyorum. Limona falan batıracağım yani, öyle diyeyim. Dermalogica'nın, e, Mini Boy Special Cleansing Jeli. Hafif yapıda güzel bir cleansing jeldi. Mini Boy ürünleri çok uzun süre kullanmayınca hani çok bir şey anlamıyorum ben açıkçası. Güzeldi, hoş bir kokusu vardı diye hatırlıyorum. Öyle kullandım, bitti. Son olarak iki ürünüm daha var ama şey bitirmişim. Biri Gosh'un mu bu? Evet, Gosh'un. Bunun siyahını da kullanmıştım, severek kullanmıştım. Keçe uçlu, e, eyeliner'ı. Bu mavi rengi ömrünü tamamladı, kurudu ve bitti. Bu da galiba Gosh'un. Evet, bu da Gosh'un. Bu da bitti. E, bu şeyli çıt çıtlı şöyle yaptığınız aydınlatıcı kapatıcılarından bir kapatıcı özelliği yok. Ben bunu şöyle şuraları aydınlatıcı olarak kullanıyordum. Severek kullandım. Bitti. Üstündeki yazıları gitti. Bir de şöyle kalanından bakıyorum. Göz altında, yani şuralarda falan şeydi de, nasıl diyeyim?
Bu cins ürünlerin daha hafif olması gerektiğine inanıyorum. Bu biraz daha yoğundu. Mesela Maybelline'in vardı. Çok güzeldi. Artık üretilmiyor. L'Oreal'in var. O bile daha güzel. Bu biraz daha yoğundu. Öyle yani bundan gidip bir daha almam ama buna benzer ürünlerden tekrar tabii ki alacağımdır. Bitenlerimin hepsi bu kadar. Bir kova ürün bitirmişim. Çöpe gidiyorlar. <laughs> Ben de rahatlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bana yorum bırakmayı, beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.